Başladım yazı yazsa yeni Beşiktaş'a yazıyorum artık, bundan sonraki durmam ben yeni mi? Durmak yok kanka, artık durmayacağım lan, yaz yaz bitmez ya. Hasan şu an Beşiktaş'ı yazıyorum, durmak yok artık bundan sonra diyor, yoluma devam diyor, ondan sonra diyorum Beşiktaş'ı yazıyorum sağ sol demeden Hasan Beşiktaş'ı yaz. Diyorum çok hızlı söylüyorum, bazen de gülüyorum, Beşiktaş'ı yazıyorum sağ sol demeden ortama takılıyorum sağ sol sağ sol Beşiktaş içinde takılırım sağ sol sıkıntı yok ama bundan sonra Beşiktaş ilçesinde yazarım, durmak yok ya. Hasan Beşiktaş ilçesine aldı şu an, farkınıza varın. Hasan şu anda Beşiktaş'ı aldı derim kardeşim, Beşiktaş'ı yazarım yeniden yo altında benim bir belat. Beşiktaş kızları velat yak yakarız agacım adımda tonla kızayı yakarım, sıkıntı yok. Gelire sıkıntı yok. Beşiktaş ilçesine yazarım ya. Hasan da Beşiktaş ilçesine yazar yazar durmaz. Çünkü Hasan sürekli yazdı ama küçüklüğümde böyle ya şimdiki hala YouTuber'cıyım ama bu gelin kanala abone olun. Her zaman daha fazla rap için kanalıma abone ol. Unutma, bildirimleri tümü açacaksın. Paylaşımı ondan sonra yorum beğeni atacaksın. Sonra yazarım hakkında bundan sonra yazarım, durmak yok ya artık durmayacağım, yazacağım. Bundan sonra yeni rapleri ben çıkaracağım çünkü neden söyleyeyim, ben rapçiyim, benim hayat rapte geçer ama biliyorum artık çocuk gibi yazıyorum. Yazmakla işim benim ya, hayatım ancak bir R beş R beş Hasan'ım ben ne yapayım ya, yazmakla uğraşırım, benim hayatım raple geçiyor kardeşim, ben her zamandır yazacağım duracağım. Tekrar yazacağım duracağım artık yazacak yazmam gerekecek çünkü rapleri tek tek yazacağım. Hayat bir rap kadardır en azından bir çocuk kadar olsa yine ben yazarım, durmak yok Hasan bundan sonra yaz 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 dedim ama yazdım artık bundan sonra tüm ilçeyi aldım artık. Sonra tüm ilçe R beş Hasan'dan soruluyor anla artık ben yazdım çocuk gibi yine kimse beni tanımazdı şimdi YouTuber'cıyım ama artık sonra koca fenomen oldum. Ya hepinize teşekkür ediyorum çünkü gençler sizin sayenizde. Sayenizde ben fenomen oldum artık tüm ilçe artık Hasan'da soruldu diyor ya. Şu anda yazdı. Neden Hasan şu anda ilçe yazdı yazdı. Sonra tüm ilçeyi yazarım baba artık bunu sonu ilçe bizimle Hasan da yazdı yeniden sağ sol demeden artık lan yeni mi yaz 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 durmak yok. Hasan şu anda yazdı artık. Neden ki ben yazarım ki durmam. Durmak yok yola bizde her gün devam ki. Yolunu devam hadi buna da motora devam ya. Gençler hepinize teşekkür ediyorum ya. Hasan şu anda sizin sayenizde yirmi sekiz abone oldum. Hadi daha fazla rap için kanala abone olmayı unutma. Daha fazla rap için kanala abone olup bildirim tümünü bas. Ondan sonra direkt yorumu beğeni at. Ondan sonra paylaşım yap. iki bin yirmi bir İstanbul. Rapçi Hasan Asar. Ya ya.